P L S elli dokuz Mürdüm plise perde. Bu perdeler e, sipariş ettiğinizde dört ayak montaj ayağıyla, dört adet montaj ayağıyla birlikte size gelmektedir. Bu ayakları iplerin uzunluğuna göre e, cam balkonlara veya normal pencerenize montaj edebilirsiniz. Montaj ettikten sonra ipler dışarı gelecek şekilde montaj ayaklarını e, montaj ettiğiniz aparata takabilirsiniz. Diğerinde ip dışarı gelecek şekilde taktıktan sonra altları da yerine oturtturun. Biraz en alttakini gerdirerek taktığınızda perdeniz kullanıma hazır hale gelir. İster yukarı toplayabilirsiniz, İster aşağıdan yukarı, isterseniz ortada toplayabilirsiniz perdenizi. Bu perdeler kaliteli kumaşlardan yapıldığı için renk atma, solma yapmazlar. Yıkaması da çok kolaydır. Yıkamak için yerinden perdeleri çıkarırsınız. Çıkardıktan sonra düz bir zemine yatırdıktan sonra istediğiniz gibi yıkar, tekrar yerine asabilirsiniz.